Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi Mart iki bin yirmi bir Pazar saat on beş on iki. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirket mali tablolarını analiz ediyor ve sayın abonelerimize bilgi vermeye çalışıyoruz. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı, yaptığınız güzel yorumlardan dolayı çok teşekkür ederim. Tabi arkadaşlar burası internet ortamı, sanal ortam. Her ne kadar güzel yorumlarınız varsa, e, güzel yorum yapmayan, sadece eleştirmek için laf konuşmak isteyen, is-, laf konuşsun diye konuşan arkadaşlarımız var. Bir arkadaşım bir tanesi yazmış, abone falan da değil. Bilmiyorum şirket hissesiyle alakası var mı yok mu, merakı var mı yok mu diye de. Ee, yazmış, konuşmayı, konuşmayı beceremiyorsun, hisse analiz etmeye kalkıyorsun diye. <laughs> Sen spiker olsan ne yazar arkadaş? Yani sen spiker olsan ne yazar? Ee, bir laf var. Ee, kiliseye faydası olmayan papazın diye. E, sen hiç kimseye yardım etmemişsindir belki hayatında. Belki annene babana bile faydan yoktur. E biz burada ne yapıyoruz arkadaş? Yani insanlara bilgi vermeye çalışıyoruz. Soran abonelerimize, soran kardeşlerimize yardım yapmaya çalışıyoruz. Faydamız olsun diye uğraşıyoruz. Sen acaba bir insana bir faydan oldu mu bu yaşa kadar? Veya spikersin, <laughs> konuşmayı da çok iyi biliyorsundur belki. E ama yani kimseye bir faydan yoksa Hiçbir kıymeti yok yani. Bülbül gibi ötsen ne yazar? E ben de tabii çok umuruma taktım. Kaldırdım siteden, kanaldan yorumunu. Attım gitti. Gitsin nereye yorum yapacaksa yapsın. E sen beğenmiyorsan niye geliyorsun kanalda video seyretmeye çalışıyorsun? E git başka yere kardeşim. Sonra ben konuşmamdan memnunum Allah'a çok şükür. Benim konuşmam bana yetiyor. Yarım yüzyıl geçirdim ben bu tür konuşmayla. Ben olduğum gibi davranıyorum, yapmacık davranmıyorum arkadaşlar. Sonuçta ben burada rakamları anlatıyorum. Normal konuşmayla rakamları anlatmak, bir hisseyi analiz etmek arasında fark var. Düşünerek konuşuyormuşum. E düşünerek konuşacağım tabii yani. Ben senin gibi düşünmeden konuşmuyorum. Yazdığımı da biliyorum, konuştuğumu da biliyorum. Ona da saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımız altı bin aboneyi bugün itibariyle geçmiş durumda. Ve tabii bu kadar abonemiz sayısının artmasının e, etkisi sizlerin kanalımıza gösterdiğiniz ilgi, alaka, yazdığınız yorumlar. Arkadaşlar e, kanalımızı beğenen arkadaşlardan ricam, videolarımızı beğenen arkadaşlardan ricam, beni seven arkadaşlardan ricam, sosyal medyadaki hesaplarınızı arkadaşlar, bu Facebook olur, Instagram olur, e, yani kişisel e, sayfanızda kayıtlı bulunan kişiler listenizde paylaşabilirsiniz. Kanalımızı ve videolarımızı buralarda paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşma imkanımız artar arkadaşlar. Bizden haberi olmayan bir sürü insan var. Kanalımızdan haberi olmayan bir sürü arkadaşımız var. Belki onların da ihtiyaçları vardır bu bilgilere. E, paylaşırsanız kanalımızın büyümesine katkıda bulunmuş olursunuz. Tabii beğenen arkadaşlara söylüyorum. E, kanalımızı beğenen arkadaşlara, beni seven arkadaşlara söylüyorum. Paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu arada yarın sekiz Mart arkadaşlar, Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım. Hepsine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Çimsa, Çim Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sayın abonemiz Murat İlan. Murat İnan beyefendi Balıkesir'den arkadaşlar. Ee, bu hisseyi incelememi rica etmiş. Kendisini kırmak istemedim. Ee, zararda olduğunu da söyledi. Bu videoyu ondan çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ee, çok istek var. Çok firma hakkında istek var. Elimden geldiği kadar çok video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Ee, çok şirket incelemeye çalışıyorum. Çok video yayınlamaya çalışıyorum. Ama gücüm de bir yere kadar yetiyor. Yani mesela şu anda belki yüze yakın şirket incelemesi istenmiş durumda. yüz tane şirketi bir günde, iki günde incelemem mümkün değil arkadaşlar. Hani e, abonelerimizden istekte bulunup da yayınlayamadığım firmalar oluyor. Onlar kusura bakmasınlar. Hepsini birden yayınlamak isterim ama bu mümkün değil. Elimden geldiği kadar çok firmayı analiz ederek sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Gücüm yettiği sürece. Şimdi arkadaşlar iki bin on dokuz yılı ve iki bin yirmi yılı özet bilançosunu, şey, özet gelir tablosunu karşılaştırdığımızda satışları bir milyar yedi yüz yirmi altı milyondan iki milyar yetmiş altı milyon T L'ye yükselmiş. Brüt kar üç yüz dört milyon T L'den dört yüz altmış yedi milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Esas faaliyet karı yüz altmış dört milyon T L'den üç yüz elli milyon T L'ye yükselmiş. FAVÖK iki yüz yetmiş milyon dokuz yüz kırk yedi bin T L'den dört yüz kırk üç milyon yedi yüz yirmi dört bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Bakın faaliyetlerden amortisman vergi öncesi kar. FAVÖK önemli arkadaşlar. Çünkü diğer taraflarda diğer faaliyetlerden gelirleri, giderleri olabiliyor. Fakat e, bu FAVÖK esas faaliyetlerinden elde ettiği vergi ve amortisman öncesi kar olduğu için FAVÖK önemli arkadaşlar. FAVÖK'te de e, geçen yılın aynı dönemine göre güzel bir gelişme gözüküyor. Dönem net karı da on üç milyon yüz altmış dokuz bin T L'den yüz yetmiş beş milyon yedi yüz kırk altı bin T L'ye yükselerek önemli bir gelişme kaydetmiş gözüküyor arkadaşlar. Özet bilanço bilgilerine geldiğimizde iki bin yirmi yılı Eylül ayı ve iki bin yirmi yılı Aralık ayı <coughs> dönem varlıklarına baktığımızda arkadaşlar bir milyar dört yüz doksan altı milyon T L'den iki milyar beş yüz elli altı milyon T L'ye dönem varlıkları yükselmiş. Dönem varlıklardaki artış iyidir arkadaşlar. Burada nakit ve benzerleri, kasa, e, müşteriler, K D V e, gibi hazır değer hesapları arkadaşlar, nakit ve benzerlerine yakın hesaplar yer alıyor. Buradaki yükselme iyidir arkadaşlar. Duran varlıklara geldiğimizde iki milyar sekiz yüz yetmiş üç milyon T L'den iki milyar beş yüz yetmiş iki milyon T L'ye düşmüş. Duran varlıklarda bir azalış var. Finansal borçlar bir milyar yedi yüz doksan dört milyon T L'den bir milyar beş yüz altmış milyon T L'ye düşmüş. Burada da arkadaşlar <coughs> iki yüz otuz üç milyon T L gibi bir düşüş var. Net borç bir milyar üç yüz yetmiş yedi milyon T L'den altı yüz elli altı milyon T L'ye gerilemiş. Yaklaşık Yarı yarıya arkadaşlar bakın bir milyar üç yüz yetmiş yedi milyon T L'den altı yüz elli altı milyon T L'ye gerilemiş. Yarı yarıya düşmüş. Tabi bu net borç tüm borç değil arkadaşlar. Bu finansal net borcu kastediyorum. Buradaki net borç finansal net borç. Öz kaynaklar bir milyar beş yüz on beş milyon T L'den bir milyar beş yüz seksen milyon T L'ye yükselmiş. Burada öz kaynakların yükselmesi de olumlu arkadaşlar. Çeyreklikte satışlarda biraz azalma var arkadaşlar. Çeyreklik FAVÖK'te biraz azalma var. Çeyreklik net kârda da doksan yedi milyon T L'den bu dönem kırk milyon iki yüz on dört bin T L'ye çeyreklik net kâr düşmüş. Şimdi arkadaşlar net kâr marjında çeyreklikte biraz düşüş var. Yani on dört nokta seksenden dokuz nokta sıfır beşe düşmüş. Öz, öz sermaye karlılığı sekiz nokta sıfır dörtten on bir nokta seksen dörde yükselmiş. Şimdi karlılık bölümlerine gelirsek çeyreklik net kar marjı hariç diğer karlılık oranları iyi, iyi durumda gözüküyor arkadaşlar. Bunlarda iyileşme var fakat çeyreklik net kar değişiminde azalma olmuş arkadaşlar. Büyüme kısmına geldiğimizde de satışlar yıllık olarak artmış, FAVÖK yıllık olarak artmış, net kar yıllık olarak artmış. Fakat çeyreklikte satışlar, çeyreklikte FAVÖK, çeyreklikte net kar de, e, değişimlerinde düşüşler var. Borçluluk kısmına geldiğimizde arkadaşlar dönem varlıklar büyüktür finansal borçlar hariç bir dönem varlıklar finansal borçlar oranı uygun. Fakat ondan hariç olan diğer borçluluk oranları uygun değil arkadaşlar. İşletme sermayesi büyüktür sıfırdan uygun değil arkadaşlar. Borçluluk yüzde elliden küçük değil. Uygun değil buna da. Net borç sıfırdan küçük değil arkadaşlar. Net borcu var. Net finansal borç bu. Özellikle belirteyim. Cari oran büyüktür bir buçuğa uygun değil. Net finansal giderler küçüktür FAVÖK bölü beşe de uygun değil arkadaşlar. Şimdi rasyo analizlerine bakalım arkadaşlar. Rasyo analizleri iki bin yirmi yılı Eylül ayı ve iki bin yirmi Aralık ayı rasyolarını karşılaştırdığımızda cari oran sıfır nokta yetmiş ikiden sıfır nokta seksen yediye yükselmiş fakat burası güvenli oran olarak bir buçuk veya bir olması gerekirken onun altında. Likidite oranı sıfır nokta altmış birden sıfır nokta yetmiş dokuza yükselmiş. Burada da olumlu bir gelişme var. Fakat buranın en az bir gibi bir rakam olması gerekiyor. Tabi birin altında olması diyerek kötü demek değil arkadaşlar. Stok devir hızı gibi <coughs> hızlarla burası desteklenirse iyi olur diye düşünüyorum. Nakit oran sıfır nokta ikiden sıfır nokta otuz bire yükselmiş arkadaşlar.
Buranın da sıfır nokta elli oranı güvenli oran olması gerekiyor. Ee, burada sıfır nokta otuz bir olduğuna göre arkadaşlar kısa vadeli borçlarının yüzde otuzunu şu anda ödeyebilecek durumda diye gözüküyor. Fakat önceki dönemlere de baktığımda buradaki nakit oranı sıfır nokta yirmi, sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta otuz iki diye gidiyor. Hiçbir zaman buradaki oran zaten sıfır nokta elli olmamış arkadaşlar. Aktif devir hızı sıfır nokta elli birden sıfır nokta kırk yediye gerilemiş. Stok devir hızı yedi nokta sıfır sekizden yedi nokta yetmiş sekize yükselmiş arkadaşlar. Burada stok devir hızında on puanlık bir yüzde on civarında bir artış gözüküyor arkadaşlar. yedi iken yedi nokta yetmiş olması sıfır nokta yetmiş arttırmış. yüzde on civarında bir stok devir hızında artış var arkadaşlar. Bu olumlu. Aktif karlılık iki nokta seksen yediden üç nokta doksan beşe yükselmiş. Brüt kar marjı iki nokta yetmiş altıdan iki nokta elli üçe yükselmiş. yirmi iki nokta elli üçe yükselmiş. Brüt çeyreklik net kar marjı yirmi beş nokta on birden yirmi dokuz nokta sıfır bire yükselmiş. FAVÖK marjı on dokuz nokta yirmiden yirmi bir nokta otuz yediye yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK çeyreklik yirmi dört nokta doksan üçten yirmi dokuz nokta otuz üçe yükselmiş. Net kar marjı sekiz nokta otuz birden sekiz nokta kırk altıya az bir oranda artmış. Ee, net kar marjı çeyreklikte arkadaşlar on dört nokta sekizden dokuz nokta sıfır beşe düşmüş. Net kar marjı çeyreklikte zaten düşüş vardı arkadaşlar. Ön sayfada söylemiştim onu. Öz sermaye karlılığı sekiz nokta sıfır dörtten on bir nokta seksen dörde yükselerek öz sermaye karlılığında artış olmuş arkadaşlar. Şimdi çeyreklikte zaten satışlarda baktığımızda arkadaşlar bakın azalma var. altı yüz altmış milyon T L'ymiş çeyreklik, e, iki bin yirmi dokuzuncu döneminde. Yıl sonuna geldiğimizde satışlar dört yüz kırk dört milyon üç yüz yetmiş bir bin T L'ye düşmüş. Bu <coughs> dalgalanma gösterebiliyor. Fakat e, pandemi var. E, şeye geldiğimizde faaliyetlerden brüt kâra geldiğimizde yüz yirmi sekiz milyon T L brüt kar var arkadaşlar. Genel yönetim giderleri, pazarlama, e, dağıtım giderleri, araştırma giderleri, faaliyet giderleri arkadaşlar. Bunları düşersek içinden yirmi üç milyon, yirmi üç milyon beş yüz, yirmi dört milyon beş yüz, yirmi beş milyon desek arkadaşlar gene e, FAVÖK'ümüz yüz üç milyon civarında bir FAVÖK olması lazım. Bakalım arkadaşlar FAVÖK ne kadar da özet raporda. Tabii biz bu yıllık FAVÖK, biz çeyreklik FAVÖK'ü buradan göremiyoruz. Çeyreklik FAVÖK o kadar arkadaşlar. Yıllık FAVÖK'e gelirsek e, yıllık FAVÖK'te dört yüz kırk üç milyon olarak iyi bir rakam. Şimdi arkadaşlar e, ben bunun ortalama fiyatları ve kapanış fiyatlarını vermek istiyorum.
Şimdi hissenin kapanış fiyatı arkadaşlar yirmi iki lira on kuruş. Hisse son gün sıfır nokta otuz altı oranında değer kazanarak yatırımcısına küçük de olsa bir getiri sağlamış arkadaşlar. Haftalık artış yüzde iki nokta otuz bir hissede arkadaşlar. Aylık yüzde yedi nokta doksan iki oranında düşmüş. üç aylık yüzde kırk nokta elli dokuz, altı aylık yüzde doksan altı nokta altmış iki, yıllıkta da yüzde yüz otuz sekiz nokta altmış altı oranında bir artış yapmış arkadaşlar. FAVÖK'teki artış arkadaşlar önceki seneye göre yüzde yüz seksen beş artış göstermiş. FAVÖK net satışları e, geçen senenin aynı dönemine göre yüzde elli iki artmış. Şirket borcu da arkadaşlar geçen senenin aynı dönemine göre yüzde elli dört azalmış. Şirketin bakalım arkadaşlar gelir tablosuna, özet rapor, finansal raporlar, evet buradan gelir tablosuna bakalım. Yıllık, yıllık amortismanı arkadaşlar yüz kırk dört milyon üç yüz altmış bir bin yüz yetmiş dokuz T L yıllık amortismanı var arkadaşlar. Şimdi ağırlıklı hareketli ortalamaları söylemek istiyorum arkadaşlar. Kapanış fiyatı yirmi iki lira on kuruş. beş günlük hareketli ortalama yirmi iki nokta kırk dört. on günlük hareketli ortalama yirmi iki lira otuz dokuz kuruş. yirmi günlük hareketli ortalama yirmi üç lira on dört kuruş. elli günlük hareketli ortalama arkadaşlar yirmi bir lira altmış bir kuruş. Şimdi arkadaşlar şirketin Mersin'de, Eskişehir'de, Kayseri'de, Niğde'de, Afyonkarahisar'da olmak üzere beş tane entegre üretim tesisi fabrikası bulunuyor. Bunun haricinde Ankara'da arkadaşlar öğütme ve paketleme ters, tesisi ve Malatya'da paketleme tesisleri var. Şimdi yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanan K A P açıklamasında arkadaşlar şirketin e, yasal yükümlülükleri ve yedek akçeleri ayrıldıktan sonra geriye kalan dağıtılabilir dönem net karı yüz yetmiş beş milyon yedi yüz kırk altı bin iki yüz kırk iki T L arkadaşlar. Bunun dağıtılmaması yönünde bir karar alınmış arkadaşlar. Nakit olarak veya e, bedelsiz hisse biçiminde dağıtılmamasına karar alınmış ve bu kararın e, genel kurula sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. E, Bunol Beyaz Çimento Fabrikası arkadaşlar. Bunol Beyaz Çimento Fabrikası'nın alımına ilişkin <coughs> çalışmalar devam ediyormuş.
Bu fabrika İspanya'daki fabrikanın satın alması ile ilgili arkadaşlar. Bu fabrika alındığında Çimsa'nın beyaz çimento sektöründe dünyada birinci, satışlarda ve üretimde dünyada birinci ve ikinci konuma geleceği genel müdür tarafından açıklanmış arkadaşlar. Şirketin bağlı olduğu ortaklıkları ve iştirakleri hakkında da kısaca bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şirketin İspanya'da bağlı olduğu bir ortaklık var. yüzde yüz hissesine sahip. Rusya'da yüzde yüz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yüzde doksan dokuz oranında, Romanya'da yüzde yüz, İtalya'da yüzde yetmiş, Almanya'da yüzde yüz, Hollanda'da yüzde kırk olmak üzere arkadaşlar iştirakleri bulunuyor. Afyon Çimento Fabrikası'nda yüzde elli bir, Eva Export Sanayi Anonim Şirketi'nde de yüzde otuz iki nokta seksen bir payı olduğu gözüküyor arkadaşlar. iki bin yirmi yılında aldığı ödül, pro, yaptığı projelere aldığı ödüllerle ilgili bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çimento, cam, seramik ve toprak ürünleriyle ilgili İhracatlar Birliği, İhracatçılar Birliği'nden arkadaşlar iki bin on dokuz yılı İhracat Şampiyonları Ödülü çimento kategorisinde birincilik ödülü almış arkadaşlar. iki bin yirmi yılında TÜBİTAK'tan en başarılı Türk sanayi kuruluşlarında Çimsa ilk ona girmiş arkadaşlar. Buradan da ödül almış. Duro, akrilik, akri, Arkitera ödülleri arkadaşlar. Taşıyıcı sistem altyapı, al-, altyapı sistemleri ve kaba yapı bileşenleri kategorisinde iki bin yirmide de ödül almış arkadaşlar. Şimdi yirmi beş iki iki bin yirmi birde Genel Müdür Zenan Bey'in açıklamaları var arkadaşlar. Yıllık atık e, kap, kullanım oranını arkadaşlar iki buçuk katına çıkaracaklarmış. Bu atıkla, atıktan ısı üreterek ener-, fabrikanın kullanacağı enerjinin arkadaşlar yüzde yirmisini karşılamayı hedefliyorlarmış. Genel Müdür Zenan'dan yine yirmi beş ikide bir açıklama var. Rusya, Romanya, İspanya, Almanya, İtalya terminallerinde yaklaşık yüz elli milyon dolar civarında ihracatımız var diye. Ayrıca yirmi beş ikide gene Çimsa'nın en büyük fabrikası Mersin'de toplam beş fabrikamız var diyor. Türkiye, Türkiye'de, Amerika'da toplam altmış milyon dolar civarında yatırımımız var diye arkadaşlar açıklamaları var. Şimdi sektör olarak Çimsa'yı incelediğimizde arkadaşlar Çimsa'nı, Çimsa şirketinin F K oranı on altı nokta dokuz, on altı nokta doksan dokuz seviyesinde, sektörün altında işlem görüyor. Piyasa defter değeri bir seksen dokuz seviyesiyle yine sektörün altında arkadaşlar. Hissenin F V Ö K marjı sektör ortalamasının üzerinde, geçen yılın aynı dönemine göre kıyasla da yükseliş göstermiş arkadaşlar.
<coughs> Son üç aylık Mart ay yılı ortalamalarında arkadaşlar hissenin değeri yüzde on bir nokta elli dört oranında düşmüş. Son üç yılın ortalamasına baktığımızda Mart ayındaki ortalamana baktığımızda hisse fiyatı yüzde on bir nokta elli dört oranında düşmüş. Hissenin fiyatı ay başından itibaren yüzde iki nokta otuz bir oranında getiri sağlamış. Son bir yılı, son bir yıl içerisinde de arkadaşlar yabancıların işlemleri satış yönünde ağırlıklıymış. Şimdi Çimsa'nın arkadaşlar F K'sı on altı nokta doksan dokuz, e, piyasa defter değeri bir seksen dokuz. Aynı sektörde bulunan Nuh Çimento F K'sı on altı nokta doksan dokuz Çimsa'ya eşit, fakat piyasa defter değeri arkadaşlar beş nokta otuz dokuz. Oyak Çimento F K yirmi altı nokta yetmiş üç, piyasa defter değeri dört nokta yirmi. Bu çim otuz nokta sıfır yedi arkadaşlar F K'sı, piyasa defter değeri üç kırk. Akçansa Çimento otuz bir nokta yirmi dokuz F K'ya sahip, piyasa defter değeri üç nokta sıfır bir. E, Çimsa'nın F K'sı on altı nokta doksan dokuz, piyasa defter değeri de bir seksen dokuz olduğu için arkadaşlar sektör <coughs> fiyatlarının altında işlem görüyor. Fakat FAVÖK ortalaması da sektörün üzerinde. Bu konuda size bilgi vermek istedim. Benim Çimsa'la ilgili şu anda anlatmak istediğim başka bir bilgi yok arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmadan seyreden arkadaşlarımız abone olurlarsa mutlu olurum. Videomuzun başında da söylediğim gibi kanalımızı beğenen, destekleyen arkadaşlarımızın kanalımızı ve videolarımızı Facebook sayfasında, Instagram sayfalarında paylaşarak tanıtmalarını, yardımcı olmalarını rica ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere, saygılarımla.